Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arıza ürünümüz xmax. Güneşten dolayı ekran kararmış. Şu şekilde camı alalım daha iyi görmek için. Evet, gördüğünüz gibi sararmış bir şekilde. Yazılar çok zor okunuyor. Özellikle ışıklı ortamda. Şöyle ışığı kapatırsak biraz daha iyi. Ama dışarıda gündüz zor okunuyor. Şimdi bunun tamiratını gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi bu şekil daha okunaklı bir yazı oldu. Bu şekil açıyoruz. Evet. Işığımızı da açıyoruz. Halen ekranımız gayet net bir şekilde gözüküyor. Yani gündüz güneşte de olsa her şekilde daha net bir okunma olacak. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.